Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Ve insanlar İslam'ı hakkıyla bilmeyince tekfir insanların nefislerine, çıkarlarına, meselelere bakışlarına ve tahlillerine güzel geliyor. Bu sefer kalkıyorlar. İlla böyle yapmak, şöyle inanmak gerekiyor diyor. Ama hiçbiri şunu kendisine sormuyor. Acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi döneminde münafıklar da dahil olmak üzere la ilahe illallah diyen, kendini İslam'a nispet eden, amelinde nifak veya küfür belirtileri olan münafıkları kastediyoruz. Bunlardan kimseyi tekfir etti mi? Hiçbiri hakkında küfür hükmü verdi mi? Veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların İslam'ına, imanına neyle hükmetmiş? Bunlar çok önemli meseleler. Bundan dolayı biz her zaman diyoruz ki ayet-i kerimede قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ diyor. Ayet-i kerimede de ki eğer Allahu Teala'yı seviyorsanız Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme intisap edin, tabi olun, itaat edin, onun yolu ve yöntemini uygulayın diyor. Aynı keza o zaman da Allahu Teala da sizi sever, günahlarınızı bağışlar, açık ve net olarak ayet-i kerimede bildiriyor. Bundan dolayı biz de her zaman söylüyorum, diyorum ki tekfir meselesiyle alakalı mesela bazı kardeşlerimiz diyor ki usulü dindir, dinin aslındandır, tekfir önemli bir meseledir. Tekfir etmeyen tevhid ehli değildir, tekfir kendi hayatına girmemiş bir adam gerçek anlamda muvahhid değildir gibi böyle cahilce söylemler ve sözleri ben sürekli duyuyorum. Ama aslında şunu açık ve net olarak dile getirmek istiyorum ki tekfircilik, cahil bir insanın ilimsizce tekfir hastalığına sarılıp Müslüman olan, ehli kıble olan, namaz ve ibadetlerini eda eden bir insanın küfürle isnat edilmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ortaya çıkmış ilk bid'attır. Döneminden sonra ortaya çıkmış ilk bid'attır. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde tekfir hastalığı yok. Hatta mesela bazı alimlerimiz, ilim sahibi olduğunu iddia eden kardeşlerimiz tekfiri dinin aslından kabul eder. Şöyle bir kaide vardır. Dinin aslında olan bir meseleyle alakalı hakkında hem vahide, matlub vahiy dediğimiz Kur'an'da ayetler mutlak olarak bulunur. Aynı keza gayri matlub vahiy dediğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetiyle de mutlak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teyidi olur. Ama tekfir meselesiyle alakalı herhalde ümmetin en ihtilaf ettiği konudur. Hatta öyle bir şey ki bugün Türkiye'de 100 tane tekfirci cemaat varsa ki ben bunu teşbihi söylüyorum, binlerce de olabilir. Belki on binleri de bulmuştur. Belki bir adam iki tekfirci cemaat olmuştur. Ben onu bilemem çünkü sürekli ihtilafların birbirlerine düştükleri, birbirlerini küfürle itham ettikleri bir ortamdan bahsediyoruz.
Eğer 100 tane tekfirci grup varsa bu 100 grup da ihtilaf halindedir tekfir konusunda. Biri bir şey küfür görürken öbürü bunu fusk olarak görüyor, öbürü bunu şirk olarak görüyor, öbürü mürted görüyor. Yani aralarında bile dünya kadar ihtilaf var ve bu ihtilaflar üzerinden birbirlerini küfürle, İslam'dan çıkmakla istisna edebiliyorlar. Onun için bizler için en önemli olan nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti, sahabenin tutumu, <coughs> selef ve halef dediğimiz sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in topluluğu alimlerinin, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en yakın olan hem ilimleriyle hem ferasetleriyle hem meselenin dirayetiyle en yakın olanların görüşleri bizler için müteberdir. Cündeb bin Abdullah diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Mesela bazı tekfirci hocalar Maide 44, 45, 47 ayetlerini getiriyor ve bununla bütün bir toplumu, bak kökten bir toplumu tekfir edebiliyor. Hatta mesela şöyle bir şey söyleyeyim, kendileri gibi düşünmeyen, onlar gibi düşünmeyen tevhidi olan cemaatleri de, grupları da, alimleri de bu ayetlerle tekfir edebiliyorlar. Ondan sonra diye ve şunu da onlara söylediğinde diyorsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetlerin nüzulüyle alakalı işte racimdir. Bu Yahudi ve Hristiyanlara açık ve net olarak bir ihtar olarak inmiştir. Muhatap birinci derece Yahudi ve Hristiyanlardır, ehli kitaptır, ehli İncil'dir. Bunlardır şöyledir deyince olur mu? Bu emir umumidir diyorlar. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işte kim bizim namazımızı kılar, kıblemize döner, kestiğimizi yerse veya Ramazan orucumuzu tutarsa fehuvel müslim, o Müslümandır deyince adam ne diyor? Diyor ki vestakbele kıbletene, diyor buradaki kıbleden kastolunan bizim ile Yahudiler arasındaki farktır diyor. Burada diyor bu hadis bizi ehl-i sünneti bağlamaz. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte Yahudileri kastetmiştir. Bak dikkat edebiliyor musunuz? Demek ki insan bir meseleyi çarpıtmak isterse, insan mutlak olarak delil önüne geldiği halde onu inkar etmek isterse kendince bir kılıf uyduruyor, kendince bir yorum yapıyor, kendince bir akıl ortaya koyuyor ve burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de itiraz edebiliyor. Hatta Cündeb bin Abdullah Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan açık ve net olarak bildiriyor ki bunu 5-6 sahabe farklı kanallar yoluyla da aynı hadisi rivayet ediyorlar. Diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman kimdir? Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen bir insan ne şekilde Müslümandır dediğinde sorduklarında o demiştir ki men salla salatene, kim bizim namazımızı kılarsa, kim namaz kılarsa, 5 vakit namaz kılarsa, Ve istakbele kıbletena ve kıblemize döner. Yani hem namazımızı kılar hem biz kıblemize döner. Burada kastolunan Yahudiler değildir. Kabe'ye yönelmek, hatta ehli sünnet ve cemaatin büyük çoğunluğuna göre ehli kıble tekfir edilmez. Ki bu usulü dinden bir kaidedir. Bunun da senedi bu sahih hadistir. Bunun 6-7 ayrı sahabeden gelen senetleridir. Ve burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan, kıbleye dönenin ve aynı keza ve akele zebihatena ve kestiğimizi yani kurbanımızı yerse, sonuçta Müslüman gayri bir müşriğin veya ehli kitap olmayan bir toplumun kestiğini yemez. Neden? Necistir. Allah'ın adının anılmadığı bir şey yemez. Neden? Necistir. Ama burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve akele zebihatena ve kestiğimizi yerse fezalikel müslimu diyor. O Müslümandır. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılanı, <coughs> 5 vakit namaz kılan, yönünü Kabe'ye çeviren ve kurban kesen ve kurban eti yiyen bir insanı Müslüman olarak isimlendiriyor, nitelendiriyor. Ve ondan sonra ne diyor? Ve lehu zimmetullahi ve zimmetul rasulihi diyor. Allah'ın ve Resulullah'ın zimmeti ve himayesi altındadır. Yani Abdullah İbni Cündeb diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ben işittim. Allah'ın Resulü şu şartları saydı. Kim bu kurallara uyuyorsa o Müslümandır. Müslüman olmanın birinci kriteri nedir? Namazdır. Kabe'ye dönmektir. Ondan sonra kurban kesip et yemektir. Kurban eti yemektir. Yani bu görevi yerine getiren fezalikel muslimu, o artık Müslümandır. Muhakkak ki o bir Müslümandır diyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. Ama birileri çıkıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman dediğine, hayır o Müslüman değildir. O şirk üzerinedir, o küfür üzerinedir. O tağutu inkar etmiyor, o şunu yapmıyor, o bunu yapmıyor, o böyle yapıyor, o böyle yapmıyor diyerek onun hakkında ne yapıyor? Küfür isnadında bulunuyor. Ama biz Hazreti Ali'nin Havariciler hakkında en tecrübeli sahabe olduğunu çok iyi biliyoruz. Hazreti Ali, Abdullah İbni Abbas'ı Havariç topluluğuna, Nehrevan haricilerine gönderdiği zaman ona bir nasihatte bulunuyor. Diyor ki ya Abdullah diyor, bu gittiğin topluluk diyor, çok Kur'an okuyorlar. Çok çok Kur'an okuyorlar. Yani sürekli Kur'an-ı Kerim ellerinden düşmüyor. Gündüzleri oruç, namaz, ibadet, geceleri ibadet, yani muazzam bir takva ve ihlas var ama içi boş. Neden? Çünkü Allahu Teala'nın eman verdiklerinin kanlarını kendilerine helal görmüşlerdir. Allahu Teala zimmet verdiklerini kendilerince küfürle isnat etmiş. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin en şerlileri, bu ümmetin <coughs> en hainleri, hatta gök kubbenin Altında öldürülenlerin en şerlileri, onlar cehennemin köpekleri, onlar şudur budur dediği çok ağır ithamlar vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem münafıklar hakkında bu kadar ağır ithamda bulunmamıştır. Mürciye hakkında bulunmamıştır. Kaderiye hakkında bulunmamıştır. Ama Havaric topluluğu hakkında çok ağır ithamlarda bulunmuş. Ve haricilerle alakalı Abdullah İbni Ömer'in çok güzel bir tespiti vardır. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki ya Abdullah, onlar kafirler, Hristiyanlar, Yahudiler ve müşrikler hakkında nazil olan ayetlerle Müslümanlarla mücadele ederler. Yani kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmediyse o kafirin ta kendisi derken bu ayetin öncelikle muhatabı Yahudilerdir. Ama umumda Müslümanları da bağlar mı? Bağlar. Bir Müslüman ilmi imkanı olana el verip de Allahu Teala'nın indirdiğiyle hükmetmemesi konuşulabilecek, dile getirilebilecek bir şey değildir. Müslüman tevhid ehli olmakla mükelleftir. Müslüman hakimiyet, anlıyor musun? Hakimiyet konusunda Allahu Teala dışından bir merfumu kabul etmemekle mükelleftir. Biz bunları konuşmuyoruz. Ama bir insan cahilce, ilimsizce, ilmi olmaksızın sadece zanna dayanarak belli kriterler üzerinde insanları küfürle isnat ettiği zaman o insan kendi üzerine büyük bir yıkımda bulunuyor. Bu rivayet sahihtir. Teberani Esved'de 2162'de, Rüyani 954'te, El-Muhasseliyat'ta 1393'te, İbn Adi 2'ye 454'te, El-İsabetul El-Hücce'de 442'de. Abdullah İbni Mesud başka bir senette bu rivayette bulunmuş. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-Munzir bin Sava'ya şöyle dedi. Men salla salatana, kim namazımızı kılarsa, ve istakbele kıbletena, ve kıblemize dönerse, ve akele zebihatena, ve aynı keza kestiğimizi yerse, fezalikumul muslimu, o muhakkak ki Müslümandır. Lehu zimmetullahi ve zimmetul Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah'ın ve Resulullah'ın zimmeti altındadır. Zimmet nedir? Himayesi altındadır. Allahu Teala onun canını ve malını ve namusunu ve izzetini kendi himayesine almış. Böylelerini öldürerek sakın Allah'ın onlar üzerindeki zimmeti hakkını da ne yapmayın? Tahrif etmeye kalkmayın diyerek de uyarmıştır. Ebu Hureyre ile gelen aynı hadis-i şerifte başka bir kaide vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim namazımızı kılar, kıblemize yönelir ve Ramazan ayımızın orucunu tutarsa o Müslümandır. <coughs> Allah'ın zimmeti ve Resulünün zimmeti onun üzerinedir.
Vessâme şehrâne diyor. Ve Ramazan orucunu tutarsa. Yani burada da bir kaide koyuyor. Demek ki bir insan kelime-i şehadet getiriyorsa, namaz kılıp, aynı keza kıbleye dönüp, aynı keza Müslümanların kurban etinden yiyorsa o Müslümandır. Onun için ehl-i sünnet ve cemaate göre, yani bak usulü din, dinin aslı kaideleri ele alındığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize verdiği nasihat ve münebbihatlar çok önemlidir. Bir insana kafir isnadında bulunmak ve bu insanın kafir olmadığı takdirde o insan Allahu Teala'ya karşı teşri etmiştir. Allah'ın Müslüman dediğine o kafir demiştir. Allah'ın eman verdiğinin üzerinden o emanı kaldırmıştır. Allah'ın cennetlik dediğini süm'aşı Allah'ı yalanlayarak cehennemlik olduğunu iddia etmiştir. Velhasili kelam çok hassas, titiz ve gerçekten Allah'tan hakkıyla korkan, ahiret gününden yana endişe duyan hiçbir Müslümanın asla girmeyeceği nedir? Bir sınırdır, bir sınır ihlalidir. Onun için başka bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nitekim Ebu Davud'un 2368'de Müdereğinde de Ahmet Hakim'in tahric ettiği birinci ciltte 518 ve ikinci ciltte 93'te verdiği bir rivayette Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin rasulen vecebet lehul cennatu diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim Rab olarak kanun koyucu, kendisini yaratan, hayatını tertip eden, doğru ve yanlışına karar veren, onun helalini, haramını, yaşantısındaki her alana belli bir tertip, belli bir düzen koyan, yaratıcı olarak Allah'ı Rab, din olarak İslam, yani hüküm ve kanun olarak İslam ve peygamber olarak Muhammed'den hoşnut oldum derse cennet ona vacip olur diyor. Bak bu kadar hadiste net bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın Allah'tan Allahu Teala'yı Rab olarak kabul etmesi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i Resul ve İslam'ı din, kanun olarak kabul ettiği takdirde Allah'ın onu bir gün mutlaka cennete koyacağını, hatta ehl-i sünnet ve cemaat ne amel üzerine ölürse ölsün mutlaka o cennete bir gün girecek.